şimdi bazı takvimler var. Seneyi ikiye bölmüşler. Kasım günleri. Hızır günleri. Hıdır, Hıdır, günleri diyor. Tamam. Ee, şeyde ben Balıkesir Gönen'de 13 sene yakın işte orada kalmıştım. Mesela Fethi Lisesi'nde. Orada şimdi Balkanlardan, Kapkaslardan gelip yerleşenler vardı. Değişik bir kültür. E, farklı bir şekilde. Mesela orada derlerdi. işte yaz geliyor falan filan. İşte Arnavutlar için. Arnavutlar direlez bir yaz bir derler. Kasım gelince de kış derler. Altı ay kış, altı ay yaz. Sonbahar bari var o takvim falan de var. Kasım günleri, Kasım. günleri. Hatta Türkiye dün, takviminde de yazıyor dün galiba. Dün yazıyor değil mi? Tabii yazıyor. Dün girdi <laughs> galiba değil mi? Evet. Södrellez. Ee, diyeceksiniz Bu, mi? bugün hazır günleri başlangıcı. Başlangıcı diyor. Şimdi e, dinleyicilerimizin hatırına gelebilir. Niye böyle girdiniz? Yani dinleyicimiz başka bir şey sordu. Siz nereden girdiniz falan. Efendim e, bu Hıdrellez'le alakalı Hızır Aleyhisselam'la Hızır Aleyhi Rahme'yle İllas Aleyhisselam birleştiği falan diye böyle şeyler uydurulmuş. Hıdrellez'in dinle bir alakası yok. İslamiyet'te bir alakası yok. Yok böyle bir şey. Uydurulmuş yani bunlar. İlla illa, illa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhi Rahme'nin iş işte birleştiği dolayısıyla Bahar'ın gelişi. Ama öbür takım dedi ki Bahar'ın değil yazın gelişi şekliyle aynı, aynı ha, e, değişik değişik böyle takvimler kullanılmış. Şimdi efendim işte bu sene baharı göremedik. Ama ben bu yaşma geldim. Defalarca aynı şekilde şahit oldum. Bahar kayboldu gitti. Soğuk gitti gitti gitti, gitti küt diye sıcaklar Hani bir zaman zaman söylüyoruz da o benim çok hoşuma gittiydi. Bir Azeri hava raporu sunucusu. O böyle şey yapıyor işte. Ya, rüzgar bu taraftan esmesi tahmin ediliyor, yağmur yağması tahmin ediliyor, anlatı anlatıyor. Sonra dönüyor, seyirciye diyor ki siz de benim dediğime bakmayın diyor. Yer onun, gök onun. Yağdırır, yağdırmaz, bizi ilgilendirmez. Doğru söylüyor. Yer de onun, gök de onun. Yani kışı yaz, yazı kışı yap, yapabilir mi? Yapabilir. Efendim işte meyveler gitti. Ben Çok önce, çocukluğumdan beri çok iyi, gördüm. Ee, mesela yine bir çocukluğumda böyle erikler falan çiçek açmışlardı falan. İsa. Hava bir değişti, bir soğuk. Öyle soğuk ki, eriklerin hepsi gitti. Olmadı Bazı şeyler olabiliyor mu? Bazıları olabiliyor mu? Olabiliyor. Şimdi Hatta, öyle bir şey de yok artık yani. Ha, ha. Bir yerde gidiyor ama. Hı -hı. Şimdi şu anda manavlar erik dolu. Erik kiraz dolu. dolu. Ee, babaannem rahmetli bir şey derdi. Buğdayı ekeriz, biçeriz, harmana getiririz, harmanda sürer. Ee, işte samanından ayırır çuvallara kor. Bizim oldu artık buğday. Yok derdi olmadı. Su değirmenine götür un getirdik. Nere şimdi bizim oldu? Yok olmadı oğlum. Ee, o sana ekmek yapar. Yeriz yedikten sonra dedik ki şimdi dedi bizim oldu. Ve ben çok şahit oldum. Hakikaten buğdayı getiriyorsun. Ya yani minnacık bir şey. gözle zor geliyor. Bir tane bir böcek musallat ediyor. O buğday tanesinin içine giriyor, içindekini yiyor. Kabuğu kalıyor. Koca bir çuval buğdayı tek elle kaldır ondan sonra. Farkına bile varamıyorsun. Ya kalan kabuk hayvanlara aynı şekilde yem olarak verirsin. O kadar onlar yiyor. Başka bir şey de olduğu yok. Ona Cenab-ı Hak bir kurt musallat eder. Hani erek bile şey yapamıyorsun. Altına geçin. Yani ben hatırlıyorum öyle bir durumlarda halledemedikleri şeyler artıklar ayıklanmamış kurtlu unu yoğurma şey yaparlar. E, koyunları vardı. Herkes nöbet nöbet aynı şekilde şey yapardı. Çobana ekmek verildi. Köpeğe de aynı şekilde. Heh. Köpeğe, köpek için onları ekmek yapıp köpeğe verirlerdi. E, çocukluğumda ben de hatırladım. Yani Allah teala yedirmeyi e, murad etmedikten sonra Hani bu da çok güzel oldu falan. Tam bi, biçme zamanı bitolu, bir dolu bir bakmışım bütün başaklar yerde. Olur mu olur. İşte elmalar tam oldu falan. Bir dolu gelir takır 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 göçürür. Ondan sonra zaten bir yerini deldi mi hepsi patır patır yerdedir. Onlar toplayıp aynı çek, depo edinceye kadar çürür gider. Yani allah Teala ezelde neyi takdir ettiyse o rızık gelir. Onun dışındakiler ı -ı, olmaz. Şimdi hani Hıdır Ellez'le alakalı e, konuyu ta buraya kadar açtık getirdik de Hıdır Ellez'in dini bir yönü yok. Ya bugün gazetelere baktım işte Trakya'da Tuna Nehri'ne direkler adanmış, nehre atıyor falan. Allah Allah. Putperest adeti bunlar. Putperest Bazı okullarda falan da yapmışlar, böyle ağaç maaç yapmışlar. Herkes dilek asıyormuş. Aha. Hatta bir tane hacca gideceğim diye, geçen sene gideyim diye dilek atmış, şey yazmış da... ...bir sene geçmeden hacca gitmiş. <gülüyor> <gülüyor> Yerseniz. <gülüyor> Dolayısıyla bunların asfası yok. Uyduruk şeyler. Ee, peki efendim yani hıldır, hıldır ellez günü baharın gelişi veya yazın gelişi e, ee, çocuk gidip de aynı şekilde Allah Teala helal, helal mubak şeyleri götürüp yemek ve mubah olan şeylerle aynı şekilde neşrelenmenin zarar olur mu? Olmaz. Ee, öyle bir söz konusu olmaz. Ama dinleyicimizin dediği gibi efendim kurban köseli paralar verelim, dilekler tutalım buna. Bunların asfası yok. İslamiyetle bir alakası yok. Tabi bütün bunlar mesela, yani her gün televizyonda görüyoruz, gazetelerde görüyoruz. Ondan sonra e, yayın sebebiyle bize telefonla, maille, mesajla ulaşanlar oluyor. E, şimdi bakıyorum, bakıyorum, hep Hazreti Hz. Berrat'ın o sözünü hatırlıyorum. Hep benim, biliyoruz da. Dininizi unutursanız, yaşadıklarınızı örf adetleri din zannedersiniz. Şimdi bunları dini bir vekili yapıyor olabiliyor musunuz? Hristiyanlar da İsa Aleyhisselam'ın yolunu çoktan unutmuşlar. Ne ol diye bir şey uydurmuşlar. Halbuki İsa Aleyhisselam doğum günü değil o. E, kendileri bile biliyor şu andaki miladi takım 2025 2025'ten çünkü e, sıfır kabul ediyorlar miladi milattan sonra milattan önce milattan sonra 2025 diyorlar ee, İsa Aleyhisselam'la alakalı olarak milattan önce İncil'lere rastlanmış. İsa Aleyhisselam gelmeden önce mi İncil indirildi? Yok olmadı öyle. Demek ki Sakın yanlış. Uyduruk yani. İsa Aleyhisselam'ın e, doğumu da ondan sonra e, göğe yükselişi de yani tam net bilinememiş. Hıdır de e, mesela Nevruz gibi, Noel gibi veya Mihrican gibi e, şey mi? Eğer değer verirsen iman gider mi? Şimdi e, Mustafa Bey o konuyu İslam alimlerin büyüklerinden İmam-ı Rabbani Hazretleri İsmen üçünü zikrediyor. Noel, Nevruz, Mihri. Mihrican. Bu üçünü. Bunlar diyor putperestlerin bayramı. Yani bu üçüne de dini bir veçe veriyor. Noel, hır, e, e, Hristiyanların putperestinden geçme. Ondan sonra Nevruz, Mecusilerin, Mihrican, putperestlerin. Dini günleri dini günleri. Bunlar da en ufak bir şekilde bu günleri kutlamak için bir şeyler yapmak, her söylemek ve hatta halinde bir değişiklik yapmak küfür olur buyuruyor. Ama Hıdrelles hakkında öyle demiyorlar. Yani netice itibariyle baharın gelişi, yazın gelişi, ben çocukluğundan itibaren öyle biliyorum ben. Yani dini bir gün olarak kutlayan da olmamış. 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 Yani Mevsim her... değişimi olarak. Mevsim değişimi olarak. Hani bahar geldi diye seviniyor. Seviniyor. Evet. Ama buna haram katarsan, bu dinleyicimizin dediği gibi paralar topla. Ya yani Mustafa gelmemişler. Mustafa Bey de çok yani bir koç bile verebilirdi. Yani sizin para almanıza gerek yoktu. Yani süreden bir koçun olacaktı. Bütün masrafları karşılayabilirdik. Tabii canım Asya Okeylası'nda senin çok koçun var herhalde duyduğuma göre. Var mı? Var değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Benim de vardı yani ne oldu ki? Asya Okeylası'nda koçlar. <laughs> Sizinkiler, Dolayısıyla. Sizinkilere karışmıyor karışmıştır. Dolayısıyla e, helal ve umbah olan şeylerle aynı şekilde gitmek, gezmek, piknik yapmak mahsuru söz konusu olmaz. Dini bir hüviyeti olmadığı için. Ama sen böyle dini bir hüvvet katarsan efendim alalım Dilek, dilek dilersen dilelim, falan. Dilek dileyelim falan. O nasıl? Anayicikliği küfür olur. Nereden bekliyorsun bunu? Tuna nehrinden bekliyorsun. Nereden bekliyorsun? Ağaçtan. Nereden bekliyorsun? E, kestiğin aynı de hayvandan bilmem nelerden falan filan. Ya helal mubah olan aynı şekilde hayvanı besmeleyle kesip yemek varken tutuyorsun böyle absürt şeyler aynı şekilde iş yapmak suretiyle belki de harama sokuyorsun onu. Değil mi? Şi ortak ediyorsun. Bu Tra Trakya tarafında işte Batı Trakya veya biraz da diğer taraflara Batıya doğru gittikçe de bir de şey var. Leyleklerin görülmesiyle ilgili bir takım şeyler yapıyor. Yani ilk leyleği havada gördüğün zaman e, bazı şeyler yapıyorlarmış, bazı sözler söylüyorlarmış. Bunu da dini bir tarafı yok değil mi? Yok. Buyur. Anadolu'da da var. Geç bizim oralarda da yere yatıp yuvarlanırsan işte o sene hasta olmazsın derlerdi. <laughs> Ya bizim onlar şey uydurduklar da bu şeyler şeylerden de, fetiçlerden de vardı. Cevşen, Cevşen diye. E, uydurdular falan. E, halbuki o e, Şii kaynaklı bir şey. Yani el er talimden yazdığı, bildirdiği bir şey değil o. Uydurdular onu. E, hatta hatta seneler önce ben o zaman daha gönen değildim. E, hatırlarsın Irak İran savaşı çıkmıştı. O zaman e, Türkiye gazetesinde e, geçtiği geçtiydi bir e, işte ölen İranlı askerlerin boyunlarında cevşen varmış. Onu öyle anlatıyorlar ki o cevşeni taktım kurşun bile istemez. <laughs> Cevşenin delen kurşunlar herhalde keşfetmiş Iraklılar hepsi ait şekilde gittiydi. E, öldür herdi yani. E, dolayısıyla yani bazılarını olduğundan fazla olduğundan fazla mesela size şahitsiniz ya efendim diyor işte şu dua ettim doğru cennete gidiyorsun. Ya şey bile kefaretin namazla alakalı adam diyor ya hani sarıklı sakallı cübbeli efendim diyor yayıyor böyle kendi medyasında işte 400 senelik kaza borcunu ödemiş olursun. Ona 400 senelik kaza borcu olunca 7 sülerliğinde aynı şekilde borcu biter. Namaza gerek yok o zaman değil mi? Tabi bir kere gerek yok. Bir şeyi kırarsın. Bir, bir şey namazını yazı bırakırsın. Uyduruk uyduruk şeyler. Ha, Eee Din düşmanları da aynı şekilde, bakıyorsun böyle uyduruk günleri dini bir meçe vermen için, işte hayvan kesersen, dilek dilersen falan, oradan zayıf tarafına gidiyor, kiliselere gidiyorlar, mum dikiyorlar. Ya bunların hepsi küfürdür. Allahuteala olsun. Küfürdür, şirktir. Yani zerre kadar bir iman varsa o imanda gider. Ölürse, o anda iceli gelirse, yani imansız gider. Şimdi Mustafa Bey, yani diyeceksiniz ki, yani imansız gidince ne olur? Şimdi Mustafa Bey, kitaplarda anlatılan bir şey var net. Bir kimsenin günahı çok. Mesela Şah Nakşibend Hazretleri buyuruyor, dağlar kadar günahın olsun. Ya öbür tarafa diyor, imanlı geçmeye çalış. Eğer imanlı geçersen, o dağlar kadar günahın sebebiyle, merabinin tabiriyle seni döverler, kabirde döverler, mahşerde döverler, gerekirse ce cehenneme korlar, orta döverler, sonunda çıkarsın. Cennete gidersin. Ama imansız gidersen, böyle bir ihtimal bile yok. Böyle bir ihtimal bile yok. E şimdi din büyüklerinin kitaplarına bakıyorsun. Sen hep aynıca namaz yok, niyaz yok, aynı gider ahlaksızlık yapıyorsun. hatta a, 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 İslamiyet'in men şeyleri yapıyorsun. Küfre sırf olan şeyler yapıyorsun. Sonra e Allah kerimdir falan. Şunu okuyayım. Dualar kabul olur ha, şu, da diyorsun. Işte, vereyim. o ondan sonra bilsin falan filan. Yok e, öyle olmaz. Sen hayatın boyunca neyle meşgul oldun? Küfürle ölürken İman hatırına gelmez, kelime-i tevhid gelmez. Bunları düşünemezsin. Nasıl yaşarsanız ölürsün. Nasıl, nasıl yaşarsanız öyle olursun. Öyle olursun, ölürsün. Bunun için de din büyüklerin bizde zaman zaman burada naklediyorsa mesela evliyadan bir zat yaşlanmış, hastalanmış, işte yaptığı ibadetler var demişler ki hani bazılarını bıraksan yaşlandın, hastasın da ki siz ne diyorsunuz bir şey Bu bir yarış demiş. Ben ömrümün sonuna gireyim. Bir koşçu bir düşünüyorum. E finish diyorlar ya sonra. Finish çizgisine geldi. Finish çizgisine geldi. mi Sen bırak diyorsun. Niye bırakayım diyor ya. Niye bırakayım? Bitiyor çünkü diyor. Bitiyor çünkü diyor. Dolayısıyla, dolayısıyla ee, bugünlerde yani hıdrellezi kutlayarak veyahut da aynı dini ve çevirerek yapmak mantığı ilkeye sokar. Ya yani onun dışında pek niye gittin yedin helal bak olan şeyler olabilir. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.